Kişi, 5 kişi, 5 net sayıyorum. Piyade 0.36'da.
Aha bir tane vurdum lan. 900 metre. Sipere gidiyor lan.
Adamlara selamünaleyküm, hayırlı işler dedik.
Medik ateş mi ediyorsun?
Bak bak nasıl kaçıyorlar.
Ekrana o kadar yakın gözüm ağrıdı.
Karımı sıkıyorsun.
Ne?
Senin elinde silah görünmüyor da.
Ne?
<laughs> Çok garip yani.
Ne?
Elinde silah görünmüyor da.
Ciddi misin?
<laughs>
Oo, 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 makinalı geldi.
Ay ben nasıl yaralandım?
Sipere gidiyor lan.
Adamlara